Arkadaşlar bugün sabah arkadaşlar böyle atletle duruyorum da kendi slime'ımızı hazırlayacağız.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar evet ama şimdi, şimdi size anlatacağım.
Evet.
Şunlar simleri pembe ve de şey gümüş rengi.
Gri. Hı hı.
Pembe bir tane şeyimiz var, neydi, boya. Ee, öbürü de renk işte slime rengi sarı var.
Renk. Sarı.
Sonra bunda bir tane oyuncakçıdan orada abla verdi bana.
Ne bu annem?
Sim.
Yıldızlar var değil mi üstünde?
Evet içinde.
Bakayım.
Açma anne dur.
Yok açmayacağım, dur.
Dur şurası şeyli.
Şöyle göstereyim.
Ya anne döküyorsun, açık orası.
Tamam. Ha, dökülüyor mu? Tamam. Pardon.
Elleme.
Tamam.
Şöyle kabı var.
Okey.
Şey kaşığımız.
Selin ama şöyle bir şey. Biz bütün bu e, slime'ların hepsini kullanmayalım bence. Biraz dökelim, biraz ondan dökelim, biraz da istediğin renkten dök. Hepsini bitirmeyelim.
Arkadaşlar anne bu neydi?
Ara ara tekrardan yapalım, olur mu?
Kıvamlaştırıcı mı? Kıvamlaştırıcı mı?
Kıvamlaştırıcı.
Şu.
Bakayım o ne yazıyor üstünde? Bu hazır solimer. Solimer diyor.
Şurada da şey var.
Neyse. Ha, tarifi var. Ben tarifini okuyayım, sen de yap, tamam mı Selin?
Tamam ama şimdilik dizeceğim hemen şunları.
Şimdi evet.
Şunları.
Büyük şişedeki polimeri bir kaba koyunuz. Polimer dediği hangisi annem?
Şu büyük. Şu.
Bakayım. Bu kıvamlaştırıcı. Bu değil.
Şu polimer.
Polimeri evet. Ama çok dökme, tamam mı? Şöyle fazla dökmene gerek yok. Az dök.
Sen dur diyene kadar. Açılmıyor inat.
Gerçekten mi?
O, ses dur. Kokla.
Bakayım. Değişik kokuyor. Derin hayır hayır hayır. Orada dur Derin. Ablaya bak sen de. Dök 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 dök.
Ay.
Dök dök dök.
Anne içine düştü.
Allah içine şey de kaçtı. Tamam ben bunu alayım. Bekle.
Ne kadar?
Dök annem, dök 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 dök.
Yeter.
Yeter.
Yeter yeter çok oldu.
Tamam, bunun kapağını kapatalım.
Dökülmesin al şunu.
Dur. Nerede bunun plastiği? Derin in aşağı Derin. <gasps> Hayır, oraya çıkmak yok Derin.
Derin dur oraya çıkma ablacığım.
Hadi Selin devam et şimdi.
Şimdi bundan mı?
Şimdi ondan aynen.
Ay bu da düşmesin.
Var mı içinde bir şey?
İçinde.
Heh, tamam o güzel.
<laughs>
Evet.
Ondan az az dök.
Yeter mi?
Abi.
Bir bak bakalım.
Aa Selin sana bu da herhalde. Bana mı abi yoksa?
Bu ne?
Kızın kırkı var bizim.
Ya tül.
Kül kül.
Aa pembe tül. Ben de bana aldın zannettim Fatih abi ya.
Oy oy oy.
Ş- şey be bir şey. Hadi anneciğim. Şimdi kaşığımız nerede? Döktün onunla birazcık daha dök. Dök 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 dök. Tamam şimdi bir karıştıralım bakalım şekil almış mı?
Şu kapat kapağını. Şunu ikisini karıştırayım mı?
Tamam. Karıştır bakalım. Karıştırıyoruz. İyice karıştıracakmışsın.
Oluyor. Oluyor.
Oluyor. Sıkı karıştır Selin. Şimdi ben okuyacağım buradan. Sonra üzerine küçük şişedeki kıvamlaştırıcıyı çözeltiyi döküp elinize karıştırınız.
Ama son halleri zaten biraz belirti gösterdi falan.
Karışım kıvam almaya başladıkça iyice yoğurunuz diyor. Daha sonra simli olmasını istiyorsanız istediğiniz renk ve miktarda sim ilave edip karışımı tamamlayınız diyor.
Birazcık daha yapalım.
Nimet, bebeğe sen bakıyorsun Selim.
Selin çok güzel oldu. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi Selin istediğin rengi kat.
Ama anne bu çok az oldu.
Bakayım şeyine, kıvamına. Oo, kıvamı çok güzel. Renk kat. Hangi renkten istediğinden.
Ama çok az oldu. Dur azıcık daha karıştıralım.
Birazcık daha mı fazla yapacaksın? E tamam, birazcık daha fazla koyalım.
Azıcık daha hangisi?
Ben koyayım mı, ister misin?
Evet, bayağı bir fazla koy. Koy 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 koy.
Tamam, hop. Bitirme, daha sonra yine yaparız annem.
Azıcık daha şunu.
Ara ara dur. Şöyle birazcık daha koyalım.
Sen bu mesleği var ya, sevmiyorsun, aşıksın.
Değil elleme.
O kadar
Şundan koy.
Ver bakayım.
söyleyeyim sana. He? Ha Nimet.
Aa,
Elleme.
Evet.
evet.
Hadi elleme.
O derece yani.
Aa, tamam tamam.
Tamam. Evet, bundan da koyduk.
Şundan al. Kapağını al.
Kapağı da içine karıştı.
Süleyman doğru mu?
Ay Selin çok güzel kıvam almaya başladı yalnız.
Hadi çek elini çek.
Çok heyecanlısın değil mi?
O derece yani.
Evet.
Döktüm.
Yavaş karıştır. Tamam.
Anam.
Karıştır karıştır. O kendine gelir annem. Sen karıştır.
Ana dur.
Üstüne silme. Yapışır. Yapışkan anneciğim, bu yapışkan zaten.
<laughs>
Karıştır karıştır bakalım.
Ama şey oldu hep.
Evet. Yoğunlaşmaya başladı. Sen karıştırdıkça o aşağıdakiler de annem olacak aynı şekilde. Derin ne haber Derin?
Eldiven giyinmem lazım.
Derin abla ne yapıyor? Abla slime yapıyor.
Yardım edin.
Evet. Bak abla slime yapıyor. Çok güzel.
Üzülüyorum.
Karıştır annem, karıştır.
Olmuyor.
Oluyor oluyor. Şimdi renk kat bence birazcık. Hangi renkten istersen.
Anne azıcık daha karıştıralım.
Ben açayım mı rengi?
Dur hayır. Pembe istiyor.
Ben bir dakika.
Kalayım. Açık açık açık. Ha.
Nasıl aldın Faruk abi?
Evet. Faruk abi. Hadi bakalım.
Öyle ama.
Şimdi Selin.
Azıcık daha karıştırayım.
Karıştır anneciğim. Aa bak, durdukça oluyor.
Anne oluyor.
Sen biraz sonra bunu eline alacaksın zaten. Böyle yoğuracaksın. Yoğuracaksın, yoğuracaksın. Bir de öyle bakacağız.
Şuna bakın. Jöle gibi oldu.
Hadi katalım artık rengini Selin.
Pembe.
Çok dökme ama, tamam mı annem?
Hayır, istediğiniz kadar diyor.
Tamam, sen istediğin kadar dök.
Hepsini.
Dur Derin.
Dur. El aç şunu.
Ben açayım.
Açıyor.
Hadi bakalım. Ama sert açılışı da. Kolay açılmıyor. Üstüne dökme, dikkat et de. Aman dikkat.
Oh açtım.
Oo, nasıl sert yapmışlar.
Ay çok.
Çok sert. Hepsini dökme bence. Biraz yavaş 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 dök.
Hayır hepsini.
Bakalım kıvamına.
Azıcını da sonra dökeceğim.
Bakalım ne olacak.
Aa oluyor.
Kıvamını alacak mı? Rengini alacak mı? Hayır Derin, çıkmak yok.
Alıyor.
Tamam, orada otur. Tamam.
Alıyor.
Hepsini mi dökeceğiz acaba Selin?
Hepsini dökelim.
Dök bakalım hadi. Pembeyi dök sadece.
Evet ama durup durup dökelim daha iyi olur. Dur kenarlarını bir sileyim.
Tamam. Hadi bakalım benim temiz kızım. Titiz kızım. Kenarlarını da temizlemeden yapmazmış.
Dur ablam bekle.
Şimdi Selin ne yap biliyor musun? Bakayım kıvamına. Bir dakika annem. Elimize alma kıvamına gelmiş mi? Eline vıcıklayabilirsin.
Birazcık daha dökelim, azıcık daha çekin.
Tamam. Niye renk vermedi öyle istediğimiz renk olmadı acaba Selin tam? Tamam, hepsini dök.
Şey şey yaparak oluyor bak.
Bu herhalde açık pembe olacak böyle Selin.
Ya evet, ben böyle istiyorum zaten.
E tamam, şimdi içine ha, şu rengi de dökelim mi Selin?
Ya sonra onu ya. Sonra bittikten sonra.
En son.
Evet.
Hmm.
O pembe.
Yumuşak mı oldu bakayım? Yapışmıyor değil mi? Bak yapışmıyor Selin.
Evet. Ya çek elini, yapıştırırım.
Güzel oldu. Oo, hiç yapışmıyor.
Aa, çok güzel yapışmıyor artık aşağıda.
Al eline.
Dur azıcık daha yapacağım.
Karıştır, karıştır, karıştır. Kızlar.
Anne bak. Anam sıçradı.
Sıçradı.
Anam kayıyor bu.
Hmm. Dın.
Al sen de sil.
Derin de istiyor ablası artık, dayanamıyor da.
Dur sana da vereyim.
Aa, bayağı güzel kıvam aldı Selin.
Dur bir yapalım abla. Arkadaşlar, arkadaşlar birazdan değil de küçücük bir vereyim ya.
Sen de mi yapacaksın anneciğim? Tamam ama olsun iyice. Pembesini de dök.
Dur dur dur. Ya anlamasın.
Tamam, ellemedi annem. Bir şey yok.
Dur vereceğim. Çok sabırsız derinde.
Oldu annem artık. Bence kat hadi.
Olmadı. Ne katayım? Dur eleme.
Hadi bakalım pembe renkten katalım biraz da.
Dur hayır. Bir dur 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 dur.
Bundan.
Anne dur, ne oldu? Ne oldu ne oldu?
Tamam al. Sen kat. Çok heyecanlısın değil mi?
Üstüme sürdüm.
Üstüne silme annem. Islak mendile sil. Tamam. Oo.
Çok güzel.
Simimizi de kattık. Süper oldu Selin.
Şimdi şundan katılacağım.
<gasps> Müthiş.
Derin yapma.
Hangi renk? Aa, sim mi kattım bir de? E çok güzel. Bu yıldızlı sim. Şimdi elinle.
Çok güzel oldu.
Bence artık kaşığı bırakmalısın Selin.
Azıcık dur. Dur vereyim dur. Vereceğim tamam.
Selin de, Derin de çok sevdi.
Bekle vereyim.
Heyecanlandı, heyecanlandı.
Dur veriyorum.
Tamam. Ablan yoğursun.
Dur dur.
Dur şimdi de dibinde kalanları da boşaltalım. Uuu.
Ama istediğim gibi olmadı, kayıyor.
Çok güzel. Tamam, ona kayıyorsa eğer şey vereceğiz. Dur bakayım, kıvamlaştırıcı. Bundan. Bu kıvamlaştırıcıymış Selin. Daha sert yapabiliyor. Yumuşak mı şimdi annem?
Bayağı büyümüş.
Biraz da kendine gelip dinlenmesi lazım tabii.
Bakın.
Oo, çok güzel oldu.
Ağzına alayım.
Sürme sürme yüzüne. Şu kenarlardaki simi alsana Selin bir annem. Bir sürü sürü simi var. Ver onu. Yapıştır ona. Slime'ına hepsine yapıştır. Evet, çok güzel. Şuradakine de yapıştır.
Yapıştır, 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 yapıştır. Çok güzel.
Ya. Şimdi azıcık yoğurmamız lazım.
Bravo. Çok güzel oldu Selin. İstersen şöyle yapabiliriz Selin. Bir tane de sarı renk yapalım.
Hayır, pembe
Sadece şimdilik pembe mi yapacağız?
Ha?
E sarıyı da yapsaydık. Ama gerçi kabımız yok değil mi onu koymak için?
Hayır.
Birazcık içine koy da Selin. Birazcık biz bunu şey yapalım. Sertleştirici koyalım annem, sertleşsin.
Anne.
Derin ağzına alma. Hadi bakalım, koyalım mı biraz sertleştirici?
Dur, evet. Dur, dur, dur. Ya anne bir dur.
Tamam. Tamam, kıvamlaştırıcı koyduk.
Ya derin.
Annem dur. Derin bırak bunu anneciğim. Hop. Abla kızıyor.
Ya elleme.
Tam ona birazcık verelim abla. Su elinden dur. Ver elinden.
Ha.
Dur dur dur. Al Derin.
Bak.
Al. Evet, hadi bu senin.
Ha. Karıştırayım mı?
Karıştır. Şimdi o sertleşecek. Evet arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz.
Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim.
Daha böyle sert bir kıvam alacak.
Üstüne sürüyorum.
Derin. Yapıştırdın üstüne. Sil.
Vermeyeceğim.
Sil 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 annem. Sil sil sil.
Arkadaşlar daha çok alıyor galiba.
Evet arkadaşlar. Bir slime videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Anne ama kapatma. Tamam.
Arkadaşlara ne diyoruz Selin?
Videomuza like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Arkadaşlar artık like atın ya.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.